Donboz infaz boz oyun oynuyoruz. Tabur bir vur. Tabur iki sık. Ta Evet bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Tabur sekiz vur. Tabur yedi vurma. Koruma içimden çıkar mısın sana zahmet, götünü göreyim abi, çık oradan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tabur yedi vur. Tabur altı sık. Tabur vur. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tabur altı vurma. Tabur beş vurma. Tabur dört vur. bir, iki, üç, dört, beş. Tabur beş sık. Tabur vur. Tabur dur. Tabur sık. bir, iki, üç, dört. Tabur dört vur. Tabur üç sık. Tabur iki vurma. Tabur bir vurma. bir, iki, üç. üç kişi kaldı. Tabur üç vur. Tabur iki vur.